Panorama Gündem'den herkese merhabalar. Bugün ya sıcak bir gündemle uyandı. Rusya-Ukrayna krizi sonunda savaşa dönüştü. Gece geç saatlerde Rusya Ukrayna'ya saldırdı. Başkent Kiev olmak üzere birçok bölgeyi vurdu. Bu da dünya gündemine bomba gibi düştü. Bugün bu konuyu ele almayı düşünüyoruz. Cengiz Bey, hoş geldiniz.
Hoş gördük Mehmet Bey.
Günlerdir savaş geliyorum diyordu. Dünya liderleri görüşmeler yaptı. Rusya'ya gitti, Ukrayna'ya gitti. Savaşı engelleyebilir miyiz, krizi çözebilir miyiz diye. Ama olan oldu. Dün akşam itibariyle Rusya Ukrayna'nın birçok şehrini vurduğu görüntüleri geldi. Dünya medyasına düştü. Sizce ne bekleniyor? Ne olur bu savaş ilerler mi? Siz ne öngörüyorsunuz?
Şimdi Mehmet Bey, aslında dünya bunu beklemiyordu. Bu bir sürpriz saldırı gibi bir şey oldu. Bu sizin de söylediğiniz gibi sabahın saat 4'ünde Rusya Ukrayna'ya girmeye başladı. İşte Kiev gibi yaklaşık 6 şehri vurmaya başladı. Gerçekten dünya şokta. Yani bu Rusya'nın bu kadar ileri gideceğini tahmin etmiyorlardı.
Etmiyorlardı.
Bu da tabii halk arasında da paniğe yol açtı. Binlerce o Kiev'de yaşayan vatandaşlar, yani bu Ukraynalı vatandaşlar arabalarıyla artık ellerindeki imkanlarla Kiev'den dışarı çıkmaya çalışıyorlar. Bankamatik önlerinde uzun kuyruklar oluşmaya başladı.
Evet.
Hatta Başbakan Zelenski bu hava saldırılarına karşı sığınakları da açmaya başladı. Yani ülkede savaş durumu olarak bir ilan etti. Dediğim gibi dünya borsası da bununla bağlantılı olarak düşmeye başladı. Şu anda 14.000 altına mı düştü? Tam bilemiyorum sayıyı. Bu da dünyayı etkilemeye başladı. Bunun haricinde NATO krizi masası Brüksel'de de toplantı yapmaya başladı. Almanya'dan çok büyük tehditler geliyor. Ekonomi yaptırımlar alanında. Örneğin bu şu anki Hristiyan Demokratların Başkanı Friedrich Merz Rusya'yı diyor dünyaya karşı izole etmemiz lazım. Baerbock desen, Almanya Dışişleri Bakanı Baerbock o da aynısını söylüyor. Daha büyük yaptırımların gelmesini istiyor. Biliyorsunuz bundan birkaç gün önce Scholz, Almanya Başbakanı Scholz da açıklamalarda bulunmuştu.
Hı.
Bu Kuzey Akım 2 denen bir boru hattı projesi vardı. Gaz boru hattı Almanya.
Evet, önemli proje.
Evet. Bu projeyi de dondurduğunu söyledi. Bunun maliyeti
Almanya mı söyledi dondurduğunu, durdurduğunu?
Evet, evet, Başbakan Scholz söyledi bunu.
Hı.
Şu anda o oradan da yani bu da bir ekonomi yaptırım olarak Rusya'nın gerçekten yani belli bükebilecek bir yaptırım.
Dediğim gibi şu anda dünya ayakta ve şokta. Hatta Putin de büyük tehditler savurmaya başladı. Diyor ki Ukrayna'ya yardım edecek olan herhangi bir ülke tarihinde hiç görmediği bir şekilde cezalandırılacaktır diye de tehditler savurmaya başladı.
Hmm. Peki Avrupa Birliği toplandı bu konuda ne tür kararlar alabilir?
Zaten biliyorsunuz İngiltere şu anda 5 Rus bankasını işlemlerini durdurdu. Putin'in çevresindeki yakın oligark dedikleri işte iş adamları, ailesi olsun bunların yurt dışına çıkış yasağı verdiler. Dünyanın herhangi bir ülkesine gidemeyecekler ve bunların hesaplarını da evet bunların da hesaplarını donduracaklarını söyledi.
Önemli, çok önemli. Evet.
Hatta dondurduklarını söyledi ve bunun devamının da geleceğini söylüyorlar şu anda. Ama ne gibi yaptırımlar olabilir bilemiyoruz. İşte zaten dediğim gibi Almanya boru hattıyla zaten Rusya'ya şu anda büyük bir darbe vurmuş durumda. Rusya'nın ekonomi durumu zaten belli. Bir de savaşa giriyor. Yani bu Rusya için çok çok ağır yaptırımlar ve ağır ekonomik zararlara yol açacak.
Peki Almanya bu gaz hattı projesini durdurdu. Bu konuda alternatif var mı veya ne yapmayı düşünüyor veya nasıl bir önlem almayı düşünüyor?
Ya Almanya zaten biliyorsunuz gaz ihtiyacının yaklaşık %55'ini Rusya'dan karşılıyor şu anda.
Evet, evet,
Bunun haricinde %30 gibi bir kısmı Norveç, diğer %20'si de Hollanda'dan geliyor. Şimdi Hollanda gaz akımını şeyini yükseltmek istiyor. Yalnız Hollanda o bölgede deprem bölgesi olduğu için fazla gaz üretemiyor. Ya çünkü deprem tetikleyebilir diye oradan bir şey yok. Ama şu anda Almanya'nın Rusya'dan aldığı gazla bir sıkıntı yok. Çünkü bunlar daha önce yapmış oldukları bir anlaşma vardır. Bu anlaşma dışında Rusya çıkamaz.
evet,
Yani normalde çıkamaz.
evet.
Daha geçenlerde hatta bu eski Rusya Başbakanı Medvedev de bir tehdit açıklamalarında bulunmuştu. Şu anda Almanya gazın 1000 metreküpü yaklaşık 900 euroya geliyormuş.
Hı hı.
Bu Medvedev bunu dedi, gerekirse dedi biz icamda dedi 2000 oraya çıkarabiliriz dedi.
Evet,
Yani bu da büyük bir şey. Eğer bunu yaparsalar bu da Almanya hem ekonomisi için olsun büyük bir tehdit olur. Şimdi Avrupa ülkeleri olsun, diğer devletler olsun Rusya'ya ambargo uygularken bu aslında kendilerine de bir ambargo gibi sayılıyor.
evet, evet.
Çünkü gaz gelmese tabii ki burada daha çok Rusya'yı etkileyecek bu olay. Şu anda diğer gazla alakalı Libya, Mısır gibi ülkeler de Avrupa'ya destek olabileceklerini söylediler. Tabii oradan bir boru hattı falan yok ancak tabii bu artık Nasıl gemilerle mi gelir, nasıl gelirse.
Söyleniyor.
Yani şu anda bir gaz sıkıntısı Almanya'da olacağı düşünülmüyor.
Petrol fiyatları da arttı buna bağlı olarak dünyada.
Evet, tabii ki bununla alakalı petrol fiyatları arttı. İşte borsa zaten düşmeye başladı. Bu da bütün dünyayı etkileyecek bir durum. Tabii ki şu anda zengin ülkelere belki fazla etkilemez ama bu gelişmekte olan Türkiye gibi olsun ülkeleri bayağı bir etkileyecek gibi gözüküyor.
Dünya liderlerinden açıklamalar geliyor. Bazıları Ukrayna'yı desteklerken bazıları da Rusya'yı destekliyor. Mesela Çin Dışişleri Bakanı Sözcüsü açıklama yapmış. Rusya Devlet Başkanı Putin meşru endişelerin dikkate alınması gerektiğini söylemiş ve Kiev'de Amerikan silahlarını satışını hatırlatmış. Rusya'nın arkasında da Çin gibi bazı ülkeler de var. Ama genel itibariyle Avrupa, Amerika bir an önce savaşın durdurulmasından yanlı. Ne kadar Rusya dinler, dinlemez bu konuda ilerleyen saatlerde, ilerleyen günlerde belki ortaya çıkar. Scholz bir açıklama yapacak herhalde. Avrupa Birliği şu an Birleşmiş Milletler açıklama yapıyor. Avrupa Birliği açıklama yapıyor. Ukrayna Devlet Başkanı da gençleri askere çağırdı. Yani savaşa çağırdı. Eli silah tutan herkes gelsin dedi.
Evet.
Halka panik yapmayın diye çağrılarda bulunuyor aynı zamanda.
Zaten Ukrayna Başbakanı Zelenski bu daha önce de bu Rusya sınıra yığınak yapmaya başladığında daha önce de hazırlıklar yapıyordu. Daha önce 250 bin yedek asker diyelim, bunları zaten eğitim altına almıştı. Onun haricinde Ukrayna ordusunun zaten kendisinin de 250 bin askeri var.
Hı.
Yani şu anda yarım milyon asker savaşa hazır. Bunun haricinde şimdi <laughs> NATO'yu da ele alırsak yani milyonlarca asker oluyor bu ama NATO'nun müdahale edeceğini pek sanmıyorum ama her şey sürprizlere açık.
Biraz zor.
Yani biz Putin'in oraya gireceğini de tahmin etmiyoruz.
Evet, evet, doğru.
Şimdi şu anda sanki bu biraz şeye benziyor. Ben biraz bunu Saddam olayıyla böyle biraz kıyaslıyorum kendi fikrim olarak.
Hı.
Hani o zamanlarda Saddam bir bataklığa çekilmiştir. Ondan sonra Saddam bitirilmiştir.
Evet,
Yani Putin zaten baştan beri provoke ediliyordu NATO tarafından, daha çok Amerika tarafından. Şimdi benim görüşüme göre Putin bu oyuna geldi ve Ukrayna'ya girdi. Ya da bu, yani bu da Putin'in sonu olabilir. Çünkü bütün dünya şu anda bak ilginç bir şey de oldu. Bu Modurov olması lazım galiba.
evet.
Hatta onu da geçtik. Trump, eski Amerika Başbakanı, bir açıklama yaparak Rusya'yı desteklediğini söylüyor.
Hı.
Bunlar Rusya'yı desteklediğiniz, az önce sizin söylediğiniz gibi Çin olsun bunlar. Ya ama bunların bir yaptırım gücü yok. Ya Çin de Avrupa'ya bağımlıdır. Avrupa'yla ticaretini yapıyor. Ne yapabilir Çin? Çin'e bile ambargo uygulayabilirler. Zaten Çin'deki firmaların çoğu biliyorsunuz İngilizlerin, Avrupalıların elinde. Çin'in de burada herhangi bir yaptırım gücü yok. Çin'de tutup yani bu savaşa asker gönderecek de değil.
Onun için Rusya biraz yalnız kalmış gibime geliyor.
Evet.
Çünkü Rusya'nın arkasında herhangi bir devlet yok şu anda destekleyebilecek.
Hı hı.
Yani Brezilya gibi bazı açıklamalar, Brezilya'nın durumu zaten ortada.
Ve
Brezilya'nın ekonomisi de bitmiş durumda. Yani oradan da bir şey gelemez. Onun için Putin şu anda yalnız gibi. Ha şu olabilir. Şimdi Putin fazla sıkışınca acaba ileride olur ya her şeyini kaybetmiş bir devlet daha büyük silahlara dönebilir mi? Örneğin atom silahlarını kullanabilir mi? Onu bilemiyorum.
nükleer silahlar diyorsunuz.
Evet, nükleer silahlar. Şimdi bunu da Avrupa, Amerika bildiği için o kadar da yani Putin'i fazla sıkıştırmaz ama dediğim gibi ekonomik yaptırımlarla Putin'i Rusya'nın belini bayağı kıracaklar gibi gözüküyor.
Hapishanede Alexei Navalny mahkemede açıklama yapmış. Moskova'nın bir an önce savaşı durdurmasını istemiş. O da bir ayrı bir şey, başlık. Ama kendi
Ya ama işte tamam o isteyebilir ama şu anda Putin kendi kararını vermiş gibi gözüküyor. Yani dışarıdan gelen tehditlere de şu anda hiç kulak asmıyor. Bakalım nereye kadar gidecek. Ya şimdi Putin'in söylemesi hedeflerinin askeri tesisler olduğunu söylüyor. Yani herhangi bir halka zarar vermek istemediğini ve oradaki kendi halkını korumak için oraya girdiğini söylüyor.
evet.
Tabii bunu ne kadar söylese de orada siviller de büyük zarar görecek. Ukrayna'nın altyapısına karşı diyor hedeflerini vuruyoruz diyor. Şimdi Ukrayna'nın altyapısını vurursan oradaki yaşayan Rusları da bundan zarar görecek.
Evet, etkilenmiş olur. Rusya'nın attığı bombalar hani sivil alana da düştüğü görüntüleri yansıdı dünya medyasına. Sadece askeri değil, farklı yerlere de sivillerin üzerine de düştüğü gözüküyor yani orada. Yani ilk açıklamalara göre 8 kişi hayatını kaybetti deniliyor. İşte sabah saatlerine göre ama şu anki durumu tam bilemiyoruz.
Ne demek?
Ukrayna Merkez Bankası da içe bakan kriz nedeniyle para çekmesini sınırlandırmış.
Tabii ki pazarlıklar da devam ediyor. Yani Putin'le olan görüşmeler olsun, işte kriz masası kuruldu.
Hı.
Brüksel'de şu anda görüşmeler oluyor. Ne gibi bir planlar var? Şu anda kimse bunu bilemiyor. Zaten savaş bölgesinde de herhangi bir muhabir yani bilemiyoruz. Orada da muhabir olmadığı için gelen bilgiler ne derece sağlıklı onu da bilemiyoruz.
Evet.
Yani bundan birkaç gün önce Ukrayna'da daha önce savaşmış olan bir haber kaynağı demeyelim de oradan gelen bir habere göre ya bunlar işte Rusya'nın orada zafer kazandığını hatta zafer kutlamaları yaptığını söylüyordu. Bundan 2-3 gün önce.
Hmm.
Yani ya bunun geleceğini görüyorlardı, biliyorlardı. Yani bilemiyoruz ya da orada gerçekten bir ne bileyim Rusya bir zafer mi kazandı, ne yaptı? Yani bunu bilemiyoruz. Oradan da böyle haberler geliyor. Tabii ki bunlar resmi kaynaklara dayanmayan haberler olduğu için bunlara fazla işte kulak asmamak lazım.
Ukrayna ordusu 50 askerin, Rus askerini öldürdüğünü söylüyor. Tabii ki bunlar şey hani belki psikolojik harp de olabilir. Hani insanların nezdinde anlatılırken bilmiyoruz çünkü eldeki şey yok.
Tabii ki.
İlginç. Türkiye'nin durumu burada çok önemli. Ukrayna Büyükelçisi Türkiye tarafsız kalamaz demiş. Türkiye tarafsız mı gerçekten yoksa Türkiye nasıl bir politik izliyor burada?
Şimdi Türkiye aslında tarafsız kalmaya çalışıyor ama kalamıyor.
Hı,
Şöyle bir şey var. Türkiye Ukrayna ile savunma alanında işbirliği yapıyor şu an. Biliyorsunuz Türkiye Ukrayna'ya drone satıyor, satmıştı ve bu dronlar Rus panzerlerini vurmuştu o zaman.
hı,
Rusya'dan büyük tepki gelmişti.
hı, hı.
Şimdi Rusya bu durumda Türkiye'yi tehdit ediyor. Bu dronları satmaması için. Aksi takdirde biliyorsunuz enerji alanında olsun, işte turizmde olsun, işte nükleer santral yapımında olsun Türkiye Rusya şu anda bağımlı.
Evet, evet,
Öbür taraftan Türkiye bir NATO ülkesi olarak şu anda bir arafta kalmış gibi bir şey.
evet.
Yani Türkiye burada çok dikkatli olması lazım, çok dikkatli politikalar izlemesi lazım. Yoksa bu savaşta en büyük zararı görecek olan üçüncü ülke Türkiye olabilir.
Olabilir. Ekonomisi de şey zayıf olduğu için evet ekonomi alanı.
Evet. Ekonomi anlamda, evet ekonomi anlamda. Yani Rusya bir yandan turistlerini geri çekerse Türkiye Rusya'dan tonlarca buğday satın alıyor.
Evet.
Yani bu da çok önemli. Şu anda biliyorsunuz Türkiye'de ekmek fiyatları olsun. Yani böyle bir ambargo koyarsa Rusya bu sefer bu ekmek fiyatları belki 3 katına çıkar. Onun için Türkiye burada çok dikkatli olması lazım.
Hmm.
Umarız da dikkatli bir politika izler ki oradaki halk da yani sıkıntı çekmesin. Yani dediğim gibi az önce üçüncü en çok zarar görebilecek ülke olabilir Türkiye.
Evet.
Putin kendi kararını vermiş durumda. Ne içeriden ne dışarıdan kimseye kulak asmıyor. Tabii ki Putin bu nasıl söyleyeyim?
Hı.
Hani şimdi oligark diyorlar, diktatör diyorlar. Putin kimseye danışarak iş yapmıyor. Onun için kimseye de kulak asmıyor şu anda.
Yani,
İzlediği politika doğru yanlış onu sonunda göreceğiz. Yani kendince doğru mu yanlış.
hı.
Yani bize şimdi Avrupa açısından, dünya açısından bakarsak tabii ki yanlış yapıyor. Ama kendi açısından ne derece doğru yapıp yapmadığını sonradan kendisi de farkına varacak diye düşünüyorum.
Yani Rusya aslında bu savaşa şey yaparken hani bu krize neden olurken yani NATO'nun sınırlarına kadar geldiğini yani bunu hakkı olmadığını söyleyerek bu şeyi yapıyor belki. Ukrayna'da geri adım atmıyor NATO konusunda.
Ya şimdi tabii şimdi şöyle de bir şey var. NATO şöyle haritaya bakarsak Rusya'nın etrafını sarmış durumda.
Hı, hı, evet.
Bir tek işte Ukrayna kalmıştı. Bir de Belarus olması lazım. Yani orayı da NATO ele geçirebilirse, yani bunları NATO devleti yapabilirse bu Rusya için de gerçekten büyük yıkım demeyelim de kendi
Kaybetme. Kaybetme.
Diyelim.
Büyük kaybetme olabilir. Zaten Rusya daha önceden beri diğer Rus yanlısı devletler olsun, bunların çoğunu NATO'ya almıştır NATO. Şimdi Ukrayna işte bu, zaten asıl kriz buradan başlıyor.
Evet.
Aslında bu Rusya'nın kilit kapısı diyelim Ukrayna'dır yani. Orayı da NATO ele geçirirse bu Rusya için çok kötü olur. Rusya güvenliği için çok kötü olur. Bunu tabii ki Putin biliyor. Bildiği için de adım atarak ilk olarak kendisi işte Rusya Ukrayna'ya girmiş şu durumda.
Hı.
Yani bunu nasıl bir politika izler, bundan sonra ne yapar, bunu gerçekten kimse şu anda tahmin edemiyor.
Hı. Kestiremiyorum. Evet. Çok teşekkür ederiz Cengiz Bey. Gündemi değerlendirdiniz.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah önümüzdeki günlerde bu savaş daha ileri gitmez. Bir an önce barışa dönüşür. Bir an önce anlaşırlar ki dünya büyük bir savaşı kaldırmaz. Zaten insanlık korona gibi bir krizden daha atlatamazken bir savaş da çok fazla olur diye düşünüyorum.
Evet.
Çok can kaybı olur, çok insan olur.
Evet.
Bu Avrupa'ya sıçrar, dünyanın farklı ülkelerine sıçrar. İnşallah liderler bir an önce aklının başına alırlar, bu savaşı durdururlar diye düşünüyoruz. Temennisinde bulunuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı çalışmalar diliyorum.